Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle, muhabbetle kucaklıyorum. Hepiniz Allame ile sohbete hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim, yarın ben 22'sinde çekiyorum bu videoyu. Sabah 23 olacak. Yarın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş tarihi ve 100 yıllık bir asır geride kaldı. Milletimiz kendisini meclisi vasıtasıyla yönetmeye ve kendi kaderini kendi elinin altına alma tarihinin üstünden tam bir asır geçti. Çok manidar bir gündür. Koronavirüse denk geldi. Ama kendi içimizden, kendi duygumuzdan, kalbimizden bugünü yaşıyoruz, yad ediyoruz. Bizi düşman çizmesinden kurtarıp bu vatanın sahibi yapan en küçük erinden Maraşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar hepsi mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Onlar bizim en büyük kahramanlarımız. Birinden binine kadar hepsi için söylüyorum. Ayırt etmeksizin. Sevgili kardeşlerim, bu girizgahtan sonra bugün sizinle boynuzları konuşmak istiyorum. Boynuzlar, biliyorsunuz doğamızın bir sürü canlısının üzerinde bulunan, çeşitli sebeplerle Rabbimiz tarafından kendilerine bahşedilen birer savunma silahı. Baktığınız zaman her birinin üstünde de onlar çok güzel duruyorlar. Mutlaka Rabbimiz onları onlara bahşetmesinin bir sebebi var, bir nedeni var ve biz de bunu doğada görüyoruz. Bizim tesbih dünyamızda boynuzlar çok önemli bir yer kaplamasa da hatırı sayılır bir yeri vardır. Derecelendirme olarak bakarsanız ağaçlardan sonra gelir. Ama işlenmiştir, işleniyor. Zaten bu boynuzlar sadece ve sadece tesbih içinde kullanılmıyor.
Boynuzların birçoğu aynı zamanda başka sektörlerde de kullanılıyor. Mesela bıçak saplarında kullanılıyor, hediyelik eşyalarda kullanılıyor. Siz burada görmüyorsunuz Türkiye'de. Çok yoğun olarak burada işlenmiyor ama başka ülkelerin kendi kültürlerinde var olan bir malzeme bu. Ben bu 25 yıllık hikayemin içine bu boynuzları da sığdırdım. Onlarla da ilgili işlerimiz oldu. Bugün Okçular Vakfı diye bildiğiniz Türk okçuluğunu yeniden yeşertmeye çalıştıkları zaman 7 sene kadar önce ya da 8 sene kadar önce benden en seçilmiş, en özel boynuzları tedarik etmem istendi. Bir parti Hindistan'dan boynuz getirdik. Maalesef istendiği gibi olmadı. Arzu edildiği gibi değildi. Daha sonra tabii gitmek mecburiyetinde kaldım ve istenilen boynuzu aradık, bulduk ve Türkiye'ye getirdik. Sadece o değil, okçulukta kullanılan sinirler de var. O sinirler de çok özel sinirler olması gerekiyor. 50 santim uzunluğunda sinirler olması gerekiyor. Bizdeki tabii hayvanların üzerinden bu çıkmıyor. Bu çıkmadığı için de yaylar yapılırken istenilen kalitede olmuyor yaylar ve yayların atmasına sebep oluyor. O yayların esnemesini ve o esneklikte sağlamlığını meydana getiren şey, onu kullanırken tutturucu olarak değerlendirdiğiniz balık tutkalıyla bu sinirlerin beraber çalışması gerekiyor. Çok çetrefil bir iş. Uzun süreli bir şey, bir yay yapmak. Ama işte hayatımın içine bu da girdi ve bunu da görmek imkanım oldu. Hindistan'a gittiğimde enteresan dağlar gibi boynuzlar gördüm. Dağlar gibi ve bu dağlar gibi boynuzların değişik değişik ihtiyaçlar için kullanıldığını, preslendiğini, ilkel bir şekilde presler yaptıklarını, kömür ateşiyle ve güç kullanarak enteresan şekillerde o malzemeleri başka şekillere, başka formlara devşirdiklerini gördüm. Yani demek istediğim şey şu ki biz burada görmüyoruz ama boynuz hayatın içinde çok fazla miktarda, hatta düğmelerde, Türkiye'de de bunların ithal edildiğini biliyorum. Bazı yerler için kullanılan bir düğme çeşidi var. Bunlar ithal ediliyor. Ya da Türkiye'de de yapılabiliyor. Artık düğmecilik sektöründe de çok gelişmiş olduğumuz için bunun fabrikaları var. Hatta İtalyan fabrikalarını satın almış Türk şirketler var. Bu düğmeleri üretiyorlar. Özelde bizim tesbih piyasamıza gelecek olursak, tesbih piyasamızda en dikkati çeken boynuz manda boynuzudur. Bufalo boynuzudur. Koç boynuzudur. Bu boynuzlar tabii koç, onun dışına çıkaralım da koçu. Manda ve bufalo boynuzu aynı karakterde hayvanlardır. Yerine göre cüsseleri farklıdır. Manda Uzak Doğu Asya'da farklı bir hayvandır. Brezilya'da farklı bir hayvandır. Türkiye'de daha farklı bir hayvandır. Türkiye'de biraz daha küçüktür. Bufalo hakeza, ben bufaloların Brezilya'da çok devasa olanlarını da gördüm. Daha küçük ölçüde olanlarını da gördüm ama hayvan büyüdükçe boynuzu da büyüyor ve boynuzunun kıvrımları da daha farklı olabiliyor. Koç boynuzu derseniz, koç boynuzu Türkiye'de en güzeli Manisa tarafında çıkan Saruhan bölgesinin boynuzudur. Bu koçların boynuzu ne yazık ki 1960, 50, 40 arasında tesbihleri yapılmış ve gergedan diye de satılmış olduğu rivayetleri vardır. Gözümle görmedim, kulaklarımla duyduklarımı söylüyorum. Rivayetleri vardır. Böyle çok yapıldığı söylenir. Hala aynı yol denenir mi denenmez mi bilmiyorum. Şahit olmadım. Şahit olursam onu da söylerim. Çekinmeyeceğime inanabilirsiniz. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Yoğun siyah renkli boynuzları renklerini açmak, sarıya çevirmek mümkündür. Bunlar çok zor şeyler değil. Kısa zamanda bunların renklerini açabilirsiniz. Ama bunun denenmişleri var. Türkiye'ye geldi ve bunlardan yapılan tesbihler güzel olmadı. Piyasada kendine bir talep bulmadı. Sevilmedi. Renkleri mat oldu. Cila tutmadı. Hatta işlemekte bile zorlanıldı. Bunlar hidrojenle renklerinin açılması sağlanılıyor. Kısa zamanda renklerini açıyorlar ama güzel olmuyor. Presleri de daha sonra presleri de açılabiliyor. Tercih edilmedi, tutulmadı ama bu yöntem Uzak Doğu Asya'da kullanılıyor ve bunlar orada gene çok değişik objelerde, değişik renklerde değerlendiriliyor. Renkler önce açılıyor, sonra boyanıyor. Dünyanın her tarafında bu yapılabilir.
Tabii boynuz dediğimiz zaman boynuz cinsi hayvanlar, başta söylemeliydim, özür dilerim, unuttum. Boynuz taşıyan hayvanlar doğamızda üçe ayrılır. Karada yaşayan boynuzlu hayvanlar, denizde yaşayan boynuzlu hayvanlar ve havada yaşayan boynuzlu hayvanlar. Yani Rabbimiz eşit şekilde her tarafa yaymış bu hayvanlarını, bu varlıklarını. Doğanın her tarafında bu hayvanlar çok güzel bir görünüm arz ediyorlar. Gözlerimle görmüşüm. Gergedan kuşu mesela bir gagası vardır. Şahane bir duruşu vardır. Şahane bir görüntüsü vardır. Değişik değişik de renkleri de olabilen bir hayvandır. Fil dişine düşülen, fil dişinin üzerine düşülen o büyük yasaklamadan ve büyük korkudan sonra Uzak Doğu Asya'da özellikle Çinliler ve Tayvanlılar üstüne basa basa söylüyorum, bu hayvanın üzerine çullanmışlardır. Hani aynı karakteristik bir varlık olması hasebiyle acaba bunun gagasından bir şey yapabilir miyiz diye. Evet, çok büyük miktarda Tayvan'a ve Çin'e bu malzemeler maalesef gitti. Onların verdikleri o büyük paralarla kendi ülkelerinden bu hayvanlar öldürüldüler, katledildiler ve başkalarının ülkesine bu hayvanlar gitti gagaları. Çok yüksek rakamlara bunların üzerine işlemeler, oymalar yaparak bu hayvanların gagaları satıldı. Ama WWF örgütü bunun üzerinde çok hassasiyetle duruyor. Sanmıyorum kolay kolay artık göz açılabilinsin. Umuyorum o yolda bu işi yapan insanlar için kapanacak. Tabii ki bizim en çok ilgi alanımıza giren boynuzlar bizon boynuzu, Tibet öküzünün boynuzu, kiminiz ona yak boynuzu diyorsunuz, deniz gergedanı ve deniz ineği, ki deniz ineğini Türkiye'de bilen, kullanan var mıdır, varsa kimdir onu bilmiyorum. Ben denk gelmedim. Mutlaka vardır, o da <laughs> gelmiştir. Onu da kullananlar vardır. Ama deniz ineği genellikle gene uzak Doğu Asya'da pipo olarak ya da sigara ağızlığı olarak kullanılır. Çok sevilen bir şeydir. Deniz ineği de aslında denizde de görme şansım oldu bu hayvanı.
Çok güzel bir hayvandır. Çok sığ denizlerde yüzer ve denize yakışan çok latif bir ahengi olan bir hayvandır. Deniz gergedanı derseniz, deniz gergedanı da çok hassas bir hayvandır. Yani onun çiftleşmeye ve doğuma geldiği bölgelerde ancak avlanma yapılabilir. O bölgedeki ailelerin birer tane deniz gergedanı avlama hakları var. Ve bu çok da doğal. Çünkü onlar da onunla beslenecekler. Çayın taşı, çayın kuşuna başka bir şey yok çünkü. Neyle yaşasınlar? Beslenmeleri için yağlı ve bir ete ihtiyaçları var. Onun için böyle bir hakları var. Ve her ailenin bir gergedan, deniz gergedanı avlanma hakkı var. Avlanırlar. Tabii bunun döküntüleri de böylece yasal oluyor. Türkiye'ye de tahmin ediyorum bundan 5-6 yıl öncesine kadar bir süre geldi bunlar da. Kıvrımlı bir boynuzu var. Allah ona da öyle bir boynuz nasip etmiş. Hepsinin bir sebebi vardır. Yani neden onun boynuzu öyledir? Onu da vallahi çok merak ettim ama inanın ki bir şey bulamadım. Ayrıca bu boynuzların üzerinden bazıları Türkiye'de ne yazık ki gergedan olarak da satılıyor. Ben yıllar önceden kalma bir parçayı geçen gün sizler için bazı şeylere bakarken elime denk geldi. Mesela şu parça, ben bunu ayırmışım, saklamışım. Bu da taklit bir gergedan olarak kullanılmış. Türkiye'de tesbihi yapılmış. Bazı eş dost bunlardan almış. Bu bana intikal etti ve bu parçayı bana <laughs> getirdiler. Gösterdiler. Dediler ki bu gergedan mıdır? Dedim ne ilgisi alakası var bunun gergedanla? Efendime söyleyeyim. Ama para için maalesef böyle şeyler yapılıyor, yapılabiliyor. Bunu da anlamakta çok zorlanıyorum. Yani insanların böyle bir şeye niye ihtiyaç duydukları benim anlamakta zorlandığım şeyler. Ya orijinalini bulun satın yahut da taklidi varsa da imitasyon diye satın. O da size bir para kazandıracaktır. Daha az kazanın, daha sürüm yaparsınız belki. Daha belki sevdirirsiniz. Herkesin alabileceği bir hale getirirsiniz belki. Bu da güzel olur. Tabii gergedan biliyorsunuz o da bir boynuzdur.
Çok nadide bir hayvandır. Doğamızda çok sınırlı sayıda olduğunu biliyorum. Koruyanlar onları çok dikkatle ve özenle koruyorlar. El sürenin elinin kırılması fikrindeyim. Onların canına elini uzatanın canı alınmalı. Çünkü doğamıza çok yakışan bir varlık ve onun canını niye alırsınız bir boynuz için? Bunu anlamakta asla bir şeyim yok. Anlayabilmiş değilim. Bunları kabullenebilmiş değilim. Bunlar çok eskiden Afrika'da, Afrika savanasını kapladığı dönemde bu hayvanlar tabii uygarlık getirdiğini söyleyen Avrupa tarafından katledilirlerken çok büyük miktarda Avrupa'ya da gitmiş ve hala daha Avrupa'dan da zaman zaman Türkiye'ye geldiğini de duyuyorum, biliyorum. 1974 anlaşmasından önce bunların üzerine şey düşülerek, CITES belgesi düşülerek stoklandığını biliyorum. Çeşitli mahfillerde böyle şeyler var. Zaman zaman bunlar geliyor, satılıyor el altından. İhtiyaç oldukça bunları duymadığımı hiç kimse sanmasın, biliyorum. Ama bu dönem kapandı. Bu dönem kapandı. Bu hayvanın tabii 1000 yıl gibi bir dönem bu hayvanın boynuzları Afrika'da kullanılmış. Kılıç saplarında ya da cembiye dediğimiz cembiye saplarında kullanılmış. Bunlar hala kullanılabilir. Bunların bir antika özelliği var. Ve o antika özelliği nedeniyle hala daha yasal bir şekilde hiçbir sorun ve sıkıntıya uğramaksızın bunları kullanabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, toparlayacak olursak şunu size söylemeliyim. Tesbih estetik bir varlıktır. Tabii ki herhangi bir işçilikli bir tesbihten bahsediyorum. Güzel bir ustanın tornasından çıkma tesbihten bahsediyorum. Bu tesbih bazı üzerinde varlıkları ihtiva eder. Nedir o? Bir sefer formu. Bu form mutlaka ve mutlaka Türk, İslam, Osmanlı geleneğine uygun bir formu olacak. Bir. İkincisi latif bir güzelliği olacak. Yani renk cümbüşü olacak. Sizi cezbedecek, sizi çekecek bir niteliğinin olması lazım. Üçüncüsü de bu işlendiği zaman ortaya güzel, nitelikli bir işçilik çıkmış olması lazım. Ki bizim ülkemizde bu tesbihleri yapan onlarca, ellişerce, yüzlerce güzel işçiliğe, güzel bileğe sahip baba yiğit ustalarımız var. İşte onların tornasından çıkmış tesbihler mutlaka bir değer ihtiva edecektir.
Ama boynuzlarda ne yazık ki insanı cezbedecek, insanı içine çekecek herhangi bir şey ben hiçbir zaman göremedim. Yani boynuz dediğiniz şeylerin içinde en nitelikli renk olarak gergedan var. Onun da rakamı uçuk, o acayip rakamlarda. Herkese satamazsınız, herkes alamaz. Yani 3-5 kişinin 10 kişinin koleksiyonunda olabilecek bir tesbihtir. Onun da yani ne özelliği var? Üstündeki kırçıllarından yola çıkarak, üstündeki izlerinden yola çıkarak işte onun gergedan olduğunu, yak boynuzundan farkını hissedebiliyorsunuz. Ya da koç boynuzuyla onun arasındaki farkı üstündeki hare cinsinden fark ediyorsunuz, algılıyorsunuz. Ama onun dışında bu boynuzların hiçbirinde ama hiçbirinde bizon da dahil olmak üzere hiçbir güzellik yok ki. Yani bu hayvanların boynuzuna düşülen bir dönem düşülüyor. Hep bir ihtiyaç mıdır, arzu mudur, heves midir bilmiyorum. Birileri tarafından ya şu boynuz olsaydı, bu boynuz olsaydı deniyor. Benim en son gördüğüm bir bizon boynuz tesbih vardı. Kimdi bilmiyorum. Bana bir şeyin karşılığında hediye etti. Vallahi ben de onu bir arkadaşa hediye ettiğimi hatırlıyorum. Hani hiç güzel değildi. Çatlaklarla doluydu. Ya hayvan doğada mücadele ediyor <laughs> bu boynuzuyla. Çatlak olmayacak da ne olacak? Yani ondan ne olacak ki? İşte renklendiriyorsunuz. Renklendirilmiş hali de güzel olmuyor. Boynuzların en çok işe yarayanı öküz boynuzlarının düz olanları ve 70 santim üstünde olanları bizim ülkemizde okçuluk sektöründe işe yarayabilir. Bizim ülkemizde bundan 400 yıl önce, 500 yıl önce mandaların da kendine göre bir beslenme ve yetiştirilme tarzından kaynaklanarak o boynuzların okçu ok ihtiyacını, yay ihtiyacını karşılamak için yetiştirildiğini ve o doğrultuda onların yetiştirildiğini, beslendiğini bugün biliyoruz. Onun dışında hiçbir işe yaramazlar. Boynuza tesbih dünyasında bana sorarsanız hiçbir ihtiyaç yok. Ama üstüne çakma yapılıyor. Mısır'dan öyle geliyor. Türkiye'de de başka şekillerde zaman zaman kullanılıyor. Ama boynuz budur sevgili kardeşlerim. Tesbih dediğiniz şey çok güzel, latif renkleri olmalı ve o latif renkleriyle plastik bile olsa sorun değil. Plastiğin bile bugün müzesi var, unutmayın. Avrupa'da çeşitli seferlerde söylüyorum. Gidin İngiltere'de plastiğin müzesini bulacaksınız. Bakalitin müzesini bulacaksınız. Baş tacıdır, baş tacı. Yeter ki güzel olsun, yeter ki sizi çeksin.
Dolayısıyla bugün de videomuz burada, muhabbetimiz bitti. Allame ile sohbete bugün de son verdik. Sevgili kardeşlerim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Canınız her şeyden azizdir. Lütfen sokağa çıkmayın ve lütfen koronavirüsten kendinizi sakının. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.